Herkese merhaba. Bu videodaki konumuz biraz underrated sayılabilecek bir yazar olan Upton Sinclair ve onun iki önemli eseri olacak. Onun yazdığı eserlere geçmeden evvel isterseniz gelin Upton Sinclair'i biraz daha yakından tanıyalım. Upton Sinclair bin sekiz yüz yetmiş sekiz senesinde Baltimore, Maryland'de doğdu. Ailesi yoksul sayılabilecek bir aileydi. Babası başarısız bir tüccardı. Annesi ise zengin bir ailenin kızıydı. Sinclair çocukluk yaşlarında ailesinde yoksulluğu ve annesinin ailesinde ise zenginliği görmüştü. Küçük yaşlardan itibaren okumaya ilgi duymaya başladı. İlk ve orta öğretimde oldukça başarılı olduktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli okullarından biri olan Columbia Hukuk Fakültesinden kabul aldı. Öğrenmeye olan açlığı burada da devam etti. İspanyolca, Almanca ve Fransızcayı tamamen kendi çabalarıyla öğrendi. Bu süreçte yazmaya da başlamıştı. Bu videoda konu edineceğimiz eserlerden biri olan orijinal adı The Jungle olan Şikago Mezbahalarını yazmak için haftalarca bir mezbahanede gözlem yaptı. Kitap yayımlandıktan sonra büyük başarı kazandı ve Upton Sinclair ciddi bir telif ücreti aldı. Bu sırada Sinclair sosyalist görüşle fazlaca ilgilenmeye başlamıştı ve Şikago mezbahalarından aldığı telifle bir komün kurdu. Bu komün sonunda başarısız oldu. Upton Sinclair kendisini her zaman sosyalist olarak tanımladı. Birkaç dönem Demokrat Parti'den Kaliforniya valiliği için aday oldu fakat sonrasında partiden ihraç edildi. Sinclair kendisini bir sosyalist olarak tanımlamasına rağmen komünizmi ve Sovyetleri her zaman eleştirdi. Bu sebeple ülkesindeki radikal sol aydınlar tarafından da sürekli dışlandı. Sinclair'in romanları o hayattayken çok kereler sinemaya da uyarlandı. Buna karşın bu videoda da izleyeceğimiz Petrol isimli kitabı There Will Be Blood adıyla iki bin yedi senesinde sinemaya uyarlandı ve bu yapım en çok bilinen Sinclair uyarlamasıdır. Sinclair bin dokuz yüz kırk altıda Dragon's Teeth isimli eseriyle de son derece prestijli bir ödül olan Pulitzer ödülünü almıştır. Upton Sinclair eşinden bir sene sonra bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde doksan yaşında yaşlılık dolayısıyla gelişen çeşitli bazı hastalıklardan dolayı hayatını kaybetti. Sinclair öldüğünde yaklaşık doksan kitap yazmıştı. Bunların büyük bir çoğunluğu romandı fakat araştırma ve düşünce kitapları da vardı.
Türkçe'ye çevrilmiş ne yazık ki fazla kitabı yoktur ve bu sebeple Türk okuru ne yazık ki bu önemli kurgucuyu pek fazla tanımamaktadır. Şimdi isterseniz gelin Türkçe'ye çevrilmiş iki önemli eser olan Petrol ve Şikago Mezbahalarına bir bakalım. Petrol, Upton Sinclair. J. Arnold Ross Bunny büyük bir petrol kralının oğludur. Küçük yaşlardan beri babasının yaptığı işlerden şüphe duyan Bunny, on sekiz yaşına geldiğinde petrol işine girmek yerine üniversiteye gitmek ister. Üniversitede farklı sınıflara mensup çocuklarla tanışan Bunny, çocukluğundan beri üstünde durduğu fil dişi kuleden inip hayatın gerçekleriyle karşılaşır. Babasının petrol işinden tanıdığı Paul'ün de telkinleriyle sosyalist düşünce sistemine ilgi duymaya başlar. Bunny'nin milyoner bir petrol prensi olarak oldukça farklı bir hayatı vardır. Bir film yıldızı ile çıkmaktadır. Buna karşın mutluluğu bir türlü bulamayan genç adam arta kalan zamanlarında kendini sosyalist düşüncedeki arkadaşları arasında bulmaktadır. Sosyalist arkadaşlarıyla geçirdiği zaman ona film yıldızı kız arkadaşıyla geçirdiği zamanlardan daha çok zevk vermektedir. Babasının ve ortağı Vernon Roscoe'nun kirli işlerini gören Bunny, sürekli bu işlere engel olmaya çalışır. Petrol endüstrisi rüşvetle A B D başkanı seçtirmekte, yurt dışındaki petrol sahalarında imtiyaz elde etmeye çalışmakta ve sürekli savaş pompalamaktadır. Bunny, petrol endüstrisinin iç yüzünü bilmektedir ve arkadaşlarıyla birlikte bir gazete çıkarmaktadır. Gazetede Bolşevik propaganda yapılmaktadır. Bu toplantılara katılması umuma mal olmuş bir kişi olduğu için arkasından Kızıl Milyoner lakabı takılmasına neden olur. Bunny üniversiteyi bitirir ve babası kısa bir süre sonra ölür. Para peşine düşen ablası ve üvey annesiyle birlikte Vernon Roscoe da bu muazzam mirasa gözünü dikmiştir. Bunny, yasal olarak kendisine düşen parayla bir işçi okulu kurmak için kolları sıvar. Bu sürede sosyalist ve Yahudi kökenli bir kız olan Rachel ile evlenir. Ne var ki Bunny'nin mutluluğu en yakın arkadaşı Paul'ün petrol karteli tarafından öldürülmesiyle yarım kalacaktır. Şikago Mezbahaları, Upton Sinclair. bin dokuz yüz altı senesinde yayımlandığında Amerika Birleşik Devletleri'nde ciddi ses getirmiş ve gıda reformunun yapılmasına öncülük etmiş Upton Sinclair eseridir Şikago Mezbahaları. Yayımladıktan birkaç sene sonra filme çekilmiş olsa da film kaybolmuştur.
Kitabın ana karakteri Jurgis, Litvanya'dan ailesiyle birlikte A B D'ye göç eden bir adamdır. Jurgis oldukça güçlü kuvvetli bir adamdır ve Chicago'daki mezbahalarda kendine bir iş bulur. Biraz para kazanan Jurgis ailesine bir ev alabilmek için müteahhitle anlaşır. Kanaat biriktirdikleri parayla peşinatı ödeyen aile sekiz yıl taksit ödeyerek bu eve sahip olacaktır. Başlarda her şey oldukça güzel gitmektedir fakat zamanla durumlar değişir. Jurgis, karısı Ona'nın patronu tarafından ilişkiye zorlandığını öğrenir ve Ona'nın patronunu döverek hapse girer. Jurgis hapisteyken ailesinin bir gelir kaynağı kalmaz ve evin taksitlerini ödeyemezler. Bu sebeple evlerini kaybederler. Hapisten çıkan Jurgis serseri bir hayat yaşamaya başlar. Bu esnada eşi Ona ölür. Jurgis'in Ona ile olan tek çocuğu ise yoksulluk ve bakımsızlık yüzünden ölecektir. Tekrar mezbahalara geri dönen Jurgis, Demokrat Parti'ye üye olur ve mezbahalardaki grevde grev kırıcı olarak görev alır. Bu esnada sosyalistlerle tanışan Jurgis'in hayatı da, hayata bakışı da tamamen değişecektir. Okuyucunun vahşi kapitalizmi iliklerine kadar hissetmesini sağlayan Sinclair, bu eserinde toplumdaki yüzde birlik şanslı azınlığın dışında kalan halk kitlelerinin dramını gözler önüne sermektedir. Toplumun küçük bir kısmı muazzam bir servete hükmedip lüks hayatlar yaşarken, toplumun büyük kısmının başını sokacak bir eve bile zar zor sahip olması, kitabın yazıldığı yirminci yüzyılın başında olduğu gibi ne yazık ki bugün de hala geçerlidir. Upton Sinclair, oldukça başarılı bir satışa ulaşan bu kitabının geliriyle trajik bir şekilde son bulacak bir sosyalist ütopya kurma girişiminde bulunmuştur. Şikago Mezbahaları yazıldığı bin dokuz yüz altıdan günümüze hala geçerliliğini koruyan sarsıcı bir eserdir. Evet, Upton Sinclair doksan küsür kitap yazmış önemli bir yazardır. Onun Türkçe'de çok fazla eserinin olmaması oldukça üzücüdür. Sinclair hayatı boyunca sosyalist görüşe gönül vermiş ve her daim ezilenlerin yanında olmuştur. Bunda elbette ki yoksulluk içerisinde geçen çocukluğunun büyük etkisi vardır. Kaliforniya seçimlerini iki kez az farkla kaybettikten sonra büyük patronların onun bu görevi almasını istemediğini söylemiştir. Ki bu muhtemelen gerçekti, zira büyük petrol tröstlerini rahatsız edecek söylemleri ve kitapları vardır. Yine de Upton Sinclair yazabildiği süre boyunca ezilen insanların hikayelerini anlatmaya devam etmiştir. Kah mezbaha işçilerini, kah kömür madencilerini, kah petrol savaşında ön saflarda yer alan ama çok küçük ücretlerle çalışan insanları konu almıştır.
İnsan düşünmeden edemiyor. Ezilen insanları bu kadar önemseyen bir sosyalist olmasaydı kim bilir Amerikan edebiyatı için ne kadar el üstünde tutulacak bir yazar olacaktı. Evet, Upton Sinclair ile ilgili videomuzun burada sonuna geldik. Onun hakkında daha fazla eser paylaşmak isterdim fakat Türkçe'de yayınlanan bazı eserlerin dışında orijinal dilindeki eserlerden henüz bir şey okumadım. İlerleyen dönemde herhangi bir başka eserini okursam elbette sizlerle paylaşacağım. Upton Sinclair hakkında sizin de bir yorumunuz varsa lütfen paylaşınız. Bir sonraki videoya kadar şimdilik esen kalınız.